Şöyle kendime bir tane soğuk kahve yaptım. Sinirlendiğim zamanlar ağırlıklı değil. Beni çok tanımayan öğrenci için <laughs> gerçekten her şeyi silmiştim. Siz dünyadaki her şeyi başarabilirsiniz yani gerçekten. Yanlış anlamasın, eğer aileni göstermemenin sebebi nedir? Yani sadece okul ve ev hayatın. Yani bu çok doğal değil mi bebeğim? <laughs> İlk odağınız sizin e, kontenjan olmalı. Yani şu an konuşmak bile istemiyorum. Konuşamam zaten. Zenginin malı yurtun çenesini yorduğu için. Hocam maşallah çok enerjiksiniz. Maşallah. Subhanallah. Hepinizden maşallah almak istiyorum. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Halaycı Muallime. Uzun zamandır çekmediğim bir konseptle tekrardan merhaba. Kanalıma şöyle bir baktım da en sonki soru cevap baya baya zaman önceymiş. Aslında birkaç ay önce böyle bir video çekmek istiyordum ama bir türlü nasip olmadı. Okuldu, sınavlarda, yoğunlukta vesaire derken aslında yazın başında da çekebilirdim ama bu yaz biraz kendimle kaldığım için kısmet bu zamanaymış. Şöyle kendime bir tane soğuk kahve yaptım. Hatta bir tane kapak fotoğrafı çekelim. Birkaç hafta önce Instagram'dan bir kutucuk bırakmıştım. Soru istemiştim sizden. Video çekeceğim diye. Oraya gelen sorulardan başlayacağım. Ondan sonra da geçen vlogun altına gelen sorulardan cevaplayacağım. O çok uzatmayacağım. Direkt sorulara geçeceğim. Karışık bu arada. Rastgele cevaplayacağım. İlk gelen soru, genelde güler yüzlüsünüz ama sınıfta sinirlendiğinizde durumu nasıl idare ediyorsunuz? <laughs> Etmiyorum arkadaşlar. Yani ben duygularını çok dışa dönük yaşayan bir insanım. Mutluysam da çok net belli ederim. Sinirliysem de çok belli ederim. Sinirlendiğim zamanlar ağırlıklı değil. Eğer gerçekten bir şey üst üste çok fazla söylediysem, çok fazla sınıf içinde uğultu varsa ya da ne bileyim çok artık ders işlememe boyutuna geldiysem anca sinirlenirim. Anlık tepkimi gösteririm. Kalp kırmayacak şekilde. Ondan sonra tekrar e, derse devam ederiz. Hatta şey çok komik oluyor. Mesela ben şimdi sinirliyim, çok sinirliyim ama çok kısa bir süre sonra gülebiliyorum. Beni çok tanımayan öğrenci için <laughs> biraz değişik bir durum oluyor ama ondan sonra tekrardan adapte oluyorlar. Yani çok gelen sorulardan bir tanesi. Edebiyat öğretmeniyim. Hem çalışıp hem de K P S S beraber götürülür mü sence? Artık K P S S değil zaten. A G S bildiğiniz üzere. Yani ben götürmeyeceğini düşünüyorum. Hatta bundan eminim. Tabii ki yapanlar vardı. İstisnalar kaideyi bozmaz. Kendilerini buradan çok tebrik ederim. Ama ben yapamazdım. Ben sınav senemde gerçekten her şeyi silmiştim. Hele son zamana doğru. Bütün sosyal medyalarımı kapatmıştım. İşte kimseyle görüşmüyordum. Hatta evde bile ders çalışamıyordum. Sabah geliyordum eve, uyuyordum akşama kadar. Akşam uyandıktan sonra tekrardan kütüphaneye gidip son derece yoğun bir şekilde ders çalışmaya çalışıyordum. Tabii ki her gün bu şekilde geçmiyordu. Hatta hatırlıyorum Ramazan biraz beni zorlamıştı. Sahurdan sonra çalışıyordum. Daha sonra uyuyordum. Biraz sabah erkenden kalkıp tekrardan işte öğlene kadar ya da ikindiye kadar acıkana kadar denemedir vesaire tekrarlarımı yapıyordum. Yani dediğim gibi bunu yapanlar illaki vardır ama hele ki şu dönemde, yani bundan sonra muhtemelen yine A G S ile ilgili sorular var. Bu kadar kadronun az olduğu, kontenjanın az olduğu bir dönemde yani ikisini birlikte yürütebilirseniz <laughs> siz dünyadaki her şeyi başarabilirsiniz yani gerçekten. Ama şöyle düşünüyorum ben. Gerçekten atanıp atanmamak hem sizin elinizde hem değil, başka etmenler var vesaire, oralara çok girmeyeceğim. Ama yani zaten zor. Bu psikolojiyi yürütmek zor. Çünkü bir iki ders deyip geçemiyorsunuz arkadaşlar. Şimdi mevzuatı da işin içine kattılar. Alanı ayrı, işte genel kültür, genel yeteneği ayrı.
Bence en azından bir altı yedi ayınızı, sekiz ayınızı verip elinizden geldiğinin en iyisini yapıp ondan sonra B planına, C planına bakmak. Tabii ki maddi durumda, tabii ki maddi konularda sizi destekleyecek birileri yoksa yani çalışacaksınız ama o zaman da çok iyi bir program yapmanız gerekir. Yanlış anlamasın, eğer aileni göstermemenin sebebi nedir? Yani sadece okul ve ev hayatın. Yani bu çok doğal değil mi bebeğim? <laughs> Yani o zaman benim diğerlerinden farkım ne kalır ki? <laughs> Arkadaşlar işin şakası bir yana. Ya bu benim kendi kişisel tercihim. Arkadaşlarım bile paylaşırken çoğunlukla çekiniyorum, soruyorum önceden. Yani anca çok sık görüştüğüm, işte sürekli bir arada olduğum arkadaşlar daha fazla videolarda çıkıyor. Çünkü bu yani başkasının adına karar verebileceğiniz bir durum değil bence. Bir risk alıp aslında kendinizi paylaşıyorsunuz. Videomda gösterdiğim birine herhangi bir yorum gelebilir ya da ailemle benim için değişik bir yorum gelebilir. Yani buna katlanamayabilirim, bunu kaldıramayabilirim ama bana mesela benimle ilgili videoda herhangi bir şey varsa gerçekten e, dikkat alabileceğim bir şeyse, yani eleştiriyse gerçekten tabii ki ona cevap veriyorum ama mesela öbür türlü direkt engelliyorum. Çünkü ona laf anlatamayacağımı biliyorum. Ya da aynı kafada olmadığımızı, aynı düşünce yapısında olmadığımızı biliyorum. Ama onun dışındaki çok özel hayatımı paylaşma taraftarı değilim. Biraz da bazı şeyler gizli kalsın arkadaşlar. Yani her şey çok göz önünde değil mi sizce de? <laughs> Yani her şeyin artık suyunu çıkarmadık mı? Mesela yani ben küçük bir hesabım. Mesela <laughs> o halde bile bu merak edilmiş. Yani sorulmuş mesela, çok ilginç geliyor bana. Bu neden merak ediliyor? Yani beni eğer izliyorsan evet benim hayatımı merak ediyor olabilirsin ama yani paylaştığım kadarını merak edersin. Ne bileyim işte ne yapıyorum onu merak edebilirsin. O anki sohbette işte ne konuşuyoruz onu merak edebilirsin ama yani annem, babam, kardeşim vesaire bunlar <laughs> neden merak ediyor ki anlamıyorum. Demek ki birazcık büyük bir hesap olsa. Allah Allah. Ben YouTube'da yorumları da yazmıştım. Şu an öğretmenlik mülakatları var. Bu ay bitecek. Sonuçlanacak. İlk tercihte nereler yazılmalı? İstanbul'da hayat nasıl? Kendimizi geliştirmek için bir süre İstanbul'da yaşamalıyız diyenler var. Koskoca şehir, imkanlar geniş. Siz neler düşünüyorsunuz? Şimdi arkadaşlar bu çok kapsamlı bir soru. Ben İstanbul'da doğup büyüyen biri olarak bile İstanbul yazmamıştım tercihlerinde. Bu çok stratejik bir karardı çünkü gelmeyeceğini biliyordum. Yani ütopya olacaktı ve iki tane ölü tercihim benim kaderimi değiştirecekti. O yüzden ben İstanbul yazmadım. Direkt Karadeniz'den başlamıştım yazmaya. Hatta oradan bile bir iki tane yazıp gerisini Güneydoğu ve Doğu olarak ilerletmiştim. E, burada tamamen ilk odağınız sizin e, kontenjan olmalı. Çünkü şu anki sistemde gerçekten yani <laughs> çok komik sayılar verildiği için mesela eğer sıralamanız ilk onda falan değilseniz arkadaşlar bence böyle bir lüksünüz olduğunu düşünmüyorum. Her yere çok rahat bir şekilde gidebilmeniz lazım. Bunu göze almanız lazım ki verdiğiniz emeğin karşılığı olarak da zaten bunu yapmanız çok doğal. O yüzden ben şuradan başlayın diye bir şey söyleyemem tabii ki. Ama İstanbul'da yaşama konusuna gelecek olursak arkadaşlar, yani şu anki ücretlerde İstanbul'da bir kişinin, yeni atanan birinin özellikle yaşaması çok zor. <laughs> Bunu her söylediğimde ben şaka yapıyorum zannediyorsunuz ama yani çok zor. Eğer eski kiracı değilsiniz, yeni şu an eve çıkacaksanız. Üstelik kıdemi diye bir şey getirdiler şimdi. Direkt tam maaş da alamayacaksınız. Mevcut koşullarda evet zor. İstanbul şöyle bir şey, yani olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Ben bunu bir teraziye koyduğumda dengede kalmıyor tabii ki de ama ağır basan taraf sürekli değişiyor. O dönem çok sosyalsem tabii ki pozitif yönde bakış açım Gelişiyor ama o ayki bütçemi ayarlayamadıysam, ki genelde hep böyle oluyor, maalesef negatif kısım ağır basıyor. Bir kere İstanbul'da yaşayacaksınız, birikim. Ya birikim ne ya? Ya gerçi şu an <laughs> şu an kim birikim yapabilir arkadaşlar? Size söylüyorum. Tamam, birikimi unutun, tamam mı? Ben Survivor kısmında geri dönüyorum. Hayatta kalabilmeye geri dönüyorum. Kirayı, faturalarınızı, mutfak masrafınızı falan çıkarırsak işte ne bileyim ayda bir etkinlik falan <laughs> belki yapabilirsiniz. Ya arkadaşlar sıkıntılı. Zaten şu an sadece İstanbul için değil, Türkiye'nin neredeyse her yerinde durum böyle. Hatta dünyada durum böyle. Maalesef ekonomi olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Bayağıdır zor bir süreçten geçiyoruz. Öğretmenlik mesleği eskiden orta sınıf, hatta bir tık orta sınıfın üstü sayılırken şu an maalesef alt sınıf. İnternette gösterilen ücretleri kanmayın arkadaşlar. Yani onlar en yüksek memur maaşı olarak veriliyor. Üstelik verdiğiniz emeğin hiçbir şekilde karşılığı değil. Ama mesela özellikle matematik branşındaysanız ya da ne bileyim özel ders talebin daha fazla olduğu bir branştaysanız okul dışında kursa, özel derse gidip bu açığı kapatabilirsiniz. Sırada ne gezisi var, bir rota var mı demiş Nur Sefa. <laughs> Kanki sen önce bir gel de düşünürüz. Kanki şu ara rota falan yok. Para yok çünkü. <laughs> Sen gel çalışmaya başlayalım, bir rota oluştururuz. Yani evet arkadaşlar, bakın oradan nasıl gözüktüğünü bilmiyorum. Ben para basmıyorum. <laughs> Yani bir ek geliri falan da yok. Bir ek gelirim olsa, belki bir sponsorum olsa, belki bir firma bana gönüllü olarak yardım etmek istese, belki bir marka bu işe el atsa durumlar değişebilir ama yazın girişinde zaten Ankara ve Ağrı'ya gitmiştik. Ondan dönüşte de ben İstanbul'da biraz gezdim. Durmuyorum ki yerimde. <laughs> Dursam. Yazın bir de ek ders yok. Eğer Instagram'dan beni takip ediyorsanız buna hakimsinizdir. O yüzden biraz dardayız şu ara. Okulun açılmasını bekliyorum. Bakalım. İnşallah sene içinde güzel geziler yaparız. Gezilerinizi nasıl planlıyorsunuz ve maaş nasıl yetiyor? Maaş kısmına zaten az önce değindim arkadaşlar. Yetmiyor. Yani bir yerden fedakarlık yapıyorsunuz. Ben kaç senedir buradayım ama televizyonumu da bu kışın aldım. Ne bileyim işte masamı bu kış aldım. Kendime yeni bir koltuk bu kış aldım. Onun yerine mesela daha önce de bunları edinebilirdim ama başka şeyler yapmak istedim. Ne bileyim gezmek istedim ya da kanalım için, işte sosyal medya için o bütçemi teknoloji aletlerine ayırdım. Bu tamamen sizin kendi tercihiniz. Keşke hepsini aynı anda yapabilsem. Mesela şu anda yine gezmek isterim ama bütçem buna el vermiyor. Yani gezilerimi planlama konusunda hayatımın hiçbir döneminde o kadar organize bir insan olamadım. Yani imrendiğim <laughs> şeylerden biri bu hayatta. Ama maalesef e, öncesinde ne yapıyorum? Zaten sene içindeyse okuldan fırsat olduğu zamanlarda bir iki video izliyorum. Oraya hakkında vlog izliyorum. Onlar bana yardımcı oluyor. İşte hemen kaydediyorum Google haritaları, gideceğim yerleri. Onun dışında da çok bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Doğaçlama takılmayı daha çok seviyorum. Kontrol manyağı olduğum için tadına varamıyorum. Tatilimi de gezmiyorum yani. Yani bunu asla anlamayacak bir insanım. Ben çünkü ben de ille şunu yapayım, işte bunu yapmazsam olmaz diyebileceğim bir şey olmuyor genelde hayatımda. Carpe diem modundayım. O an onu yaptıysam onunla mutlu olmaya çalışıyorum. Tabii ki mesela mutlaka o yer için gezip görmek istediğim yerler varsa oraya gitmek istiyorum ama gidemezsem de dünyanın sonu olduğunu düşünmüyorum. Sıkıntı olmuyor yani. Biraz rahat davranırsanız aslında keyfi de orada. İşte şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım moduna girerseniz o biraz daha robotumsu bir şey oluyor. Yani çok anın tadına varamıyorsunuz. Yani bunu yap dememle de olmaz. Bu biraz karakter ve kişilik meselesi. Dediğim gibi ben biraz daha rahat takılıyorum. Son videomuz, son videomuz. Arkadaşlar bu ara yine izlenmelerim düştü ya. Bir ara iyiydi. Hı?
Bir gelip bir kayboluyorsunuz. İlk soru, boyun, yaşın kaç yıldır öğretmensin? Atanman zor oldu mu? Biri demiş ki evlilik teklifi gelecek sandım. <laughs> Arkadaşlar bunları tekrar tekrar cevaplamayacağım. Kanalın ilk videolarından biri beni tanıyın videosu. Onu açıklama kısmına bırakırım, oradan bakabilirsiniz. Atanma konusunda sürekli değinilmiş. Zor bir süreç miydi? Yani bunu da tekrar tekrar söylemek istemiyorum. Belki kanalıma yeni gelenler merak ediyor olabilir ama bununla ilgili de bir video var. Onu da bırakırım. Evet, tabii ki herkes gibi zor bir süreçti. Yani çok rahatsızlandım, çok hastalandım. Hem fiziksel hem psikolojik olarak yıprandığım bir dönemdi. Ama çok şükür atandıktan sonra arkadaşlar hiçbirini hatırlamıyorsunuz. Ya bu arada var, o kadar tatlısınız ki Rabia, özellikle sana söylüyorum. Ben birkaç videoda eteğimdeki pas lekesini çıkaramıyorum demiştim. Ya hemen yardım perilerini bana göndermişsiniz arkadaşlar. Denk geldim, tekrardan çok teşekkür ederim. İstanbul'da kirada olup hem de oldukça sosyal açıdan aktif yaşayabiliyorsunuz. Bütçe planlaması, gelir gider durumunu nasıl ayarlayabiliyorsunuz? Bunu merak ediyorum. Aileniz bir de sanırım İstanbul'da yaşıyor. Neden ayrı bir ev tercih ettiniz? Yani ilk kısmı zaten cevapladım, onu söylemek istemiyorum tekrardan. Arkadaşlar benim okulum İstanbul'un bir ucunda, aile evim de İstanbul'un diğer bir ucunda. O yüzden korona döneminde online'da evet ilk etapta sıkıntı olmamış ama sonra yüz yüze eğitime geçince yani kendim okula yakın bir ev tutmak mecburiyetinde kaldım. Esma Hocam merhaba, bu sene il dışı tercih yapacağım da Sultanbeyli kiralar nasıl acaba? Öğretmen maaşıma hayatta kalabiliyorum. Arkadaşlar artık Sultanbeyli ya da işte Samandıra, Kartal, Ataşehir diye böyle bir ayrım yapamıyorum. Tabii ki İstanbul'un merkezi yerlerinde, yani şu an konuşmak bile istemiyorum. Konuşamam zaten. Zenginin malı züğürtün çenesini yorduğu için. E, <laughs> Oraları hiç düşünemiyorum bile. Tabii ki Sultanbeyli gibi İstanbul'un daha dışında kalan kesimlerde biraz daha uygun diyebilirim. En azından merkezi yerlere göre. Şu an burada bir eve çıksanız yine yirmi yirmi beşi gözden çıkarmalısınız. Bunlar tabii iki artı bir evler için geçerli. bir artı bir ev çok var mı bilmiyorum. Duymadım etrafımda da. Genelde zaten şimdi yeni yapılar hep site şeklinde yapıldığı için iki artı birden aşağısı yok diye biliyorum. Yani hesabınızı siz yapın. yirmi yirmi beş bandını kiraya verirsiniz. İşte faturanızı falan eklediğinizde size kalan meblağları artık az çok karar verebilirsiniz. Ablacığım ilk öğretim matematik öğretmenliğinden yeni mezun oldum. Özel ders vermek istiyorum ama İstanbul'da bunu nasıl yapabilirim? Tavsiye verebilir misin? Yani arkadaşlar özel ders konusu apayrı bir konu. Bir kere özel ders için gerçekten çevrenizin olması lazım. Eğer çevreniz yoksa yine atamaysınız arkadaş gibi. O zaman da çok <laughs> gerçekten çok küçük meblağlarla başlamalısınız ki çevreniz gelişsin. Ama eğer mesela arkadaşlarınız varsa bu alanda, bu sektörde size yönlendirme yapabilirler. Maalesef burada ilçeler çok önemli. Eğer gerçekten e, orta seviyenin üstünde bir ilçede ders vermek istiyorsanız buradaki imkanlar daha fazla, aileler daha olumlu bakıyor özel derse. Ama daha küçük ilçelerde ise bu durum daha farklı. Maddi açıdan zaten zorluk yaşadıkları için bu alana çok para ayırmıyorlar. Yani çeşitli siteler var. Bunlara bakabilirsin. Ya da ne bileyim bir sosyal medya açabilirsin belki bu alanda kendini. Tabii onu büyütmek, biraz isim yapmak zor. Ama bir yerden başlamalısın. E zaten yeni mezunmuşsun. Belki ilk önce yakın çevrenden başlayabilirsin. Ben ilk başta hatırlıyorum. <laughs> Çok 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 küçük meblağlara başlamıştım. Hatta ilk para isteyemiyordum. Babam şey demişti bana o, o zaman. Bunu bir ticaret gibi düşün. Sen zaten bu bilgiyi öğrenmek için bir sürü emek sarf ettin. Hayatını belli bir dönemini buna adadın. Bundan gelir elde etmen çok normal diye. Dedim ki evet. <laughs> Çok profesyonel bir bakış açısı. Yani bu şekilde özellikle matematik alanında zaten bir iki sene isim yaparsanız çok fazla boşlukta kalmazsınız ama dediğim gibi ilçe çok önemli arkadaşlar. Şey de çok önemli, yani özel derse gittiğiniz biri size tavsiye ediyor. O işte arkadaşına söylüyor, bir tanıdığına söylüyor. Biraz bu şekilde dönüyor. Hocam maşallah çok enerjiksiniz. Maşallah, subhanallah. Hepinizden maşallah almak istiyorum. Gerçekten arkadaşlar bana çok nazar değiyor. Geçen kızlarla şeye gittik ya, önceki vlogda taco yemeye gittik ya. Orada ben ölüyorum sandım. Anlık böyle bir ağırlık çöktü üzerime. Allah'tan Feyza beni okudu. Buradan kendisine tekrar çok teşekkür ederim. İyi oldum ama böyle eğer o gün çok paylaşım yaptıysam gerçekten nazar değdiğini hissediyorum. Bir takviye falan kullanıyor musunuz? İstanbul'un trafiği, havası kalabalıklığı çekilmez çünkü. Yani ee... <laughs> geçen TikTok'ta gördüm. Ben şeymişim arkadaşlar. Sosyal asosyalmiş. E, yanlış değilse eğer tabir bu şekilde bir şey hatırlıyorum. Ne demek bu? Kız diyor ki mesela diyor ben sosyal olduğum zaman dibine kadar sosyal oluyorum. Ama ondan sonra diyor eğer eve girdiysem mesela on gün çıkmayabilirim. Bir hafta çıkmayabilirim. Dedim ki bu benim. <laughs> Yani bu yaz tatilinde Allah vloglarda da bahsediyorum zaten. Burada çok vaktinizi almak istemiyorum ama arkadaşlar öyle bir içime kapandım, öyle bir eve kapandım ki sanki işte önceki hayatım yok, hep böyleymişim gibi. Hiçbir şey yapmak istemiyorum. En ufak bir şekilde hareket etsem ki bu su içmek falan. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Hemen kalbim çarpıyor. İşte kollarımda derman kalmıyor falan. Çok değişik. Ama mesela dışarı çıkıyorum. İçeri girmek istemiyorum. Diyorum ki yarın da çıkayım, öbür güne çıkayım. Çok değişik bir şey. Vitamin kullanmıyorum. Yani tabii ki mesela demirim eksik. Onun için arada ilaç kullanıyorum. Onu da düzenli kullanmıyorum. Ama dediğim gibi tamamı bu benim modumla alakalı. Eğer e, sevdiğim bir şey yapıyorsam çok enerjik oluyorum. Genelde zaten hep mutlu anlarımda video çektiğim için siz beni <laughs> yedi yirmi dört öyle zannediyorsunuz ama arka planda arkadaşlar işler çok değişik. <laughs> O yüzden diyorum sosyal medyaya aldanmayın. Bakayım yirmi beş dakika. Zaten bu videoyu çok uzun tutma niyetinde değilim. Hatta çok ara da vermeyeceğim bu tür videolara. Ara ara yine en azından iki ayda bir, üç ayda bir bu şekilde soru cevap videosu çekmek istiyorum. Ama sizden gerçekten çok orijinal sorular istiyorum <laughs> arkadaşlar. Genelde hep aynı düzeyde oluyor ve bunları zaten önceden cevaplamış oluyorum. Ama bu videoda arayı kapatmak için güzel bir vesile oldu. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve dilerseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Uzun zamandır çekmek, e, uzun zamandır, e, uzun zamandır çekmediğim bir, uzun zamandır çekmediğim bir konf-, e, konferansta. <laughs> Hmm, köpük kalmayacak.
Bir telefon kadar yakınken.
Ay. <laughs> Seda bacımın araya girişi. Size sponsor olacak birileri yoksa. <laughs> Ay sponsor ne ya? Neresine? Avrupalı mı? <laughs> Yüzümde bir şey var mı? Ya şuramda tüy mü var? Hayır. Tarçın. Tarçın hayır. Kaç dakika olmuş? on altı dakika. Biraz da YouTube'a bakalım. Burada saç mı var ya? Zaten bu videoyu çok uzak tut, e, çok uzak tutma. <laughs>